Doğal öğretim adını verdiğimiz öğretimsel süreç özellikle erken çocukluk döneminde özel gereksinimi olan çocukların günlük uyanıkken rutinleri, etkinlikleri ve geçişleri sırasında bu çocuklar için belirlenmiş özellikle hedeflenen veya hedeflenmeyen amaçların bu süreçlerin içerisine gömülmesi anlamına geliyor. Yani çocuklar uyanıkken öğreniyor, etkileşimler aracılığıyla öğreniyor diyoruz ve çocukların uyanık olduğu zamanlardaki yaptıkları hemen hemen her şey ve her an bize çocuklar için bir öğrenme anı, bizim için bir öğretme anı veya öğretme fırsatı sunuyor. Dolayısıyla doğal öğretim süreci aslında çocuk uyanıkken var olan anların birer öğretim fırsatına dönüştürülmesi anlamına geliyor. Doğal öğretim sürecinin 4 tane temel özelliği bulunmakta. Bunlardan birincisi asıl olan çocuğun liderliğinin ve ilgisinin izlenmesi. Dolayısıyla çocuklar uyanıkken, uyanık olduğu o anda yetişkinle birlikteyken özellikle ilgi duydukları veya ilgi gösterdikleri, ne yapmak veya ne söylemek istediklerine yetişkinin odaklanması ve o anda çocuğun ne yapmak istediği veya ne söylemek istediğinin anlamlandırılması doğal öğretim sürecinin en temel özelliği olarak karşımıza çıkıyor. İkinci önemli nokta günlük çocuk uyanıkkenki rutinler, etkinlikler ve geçişler birer öğretim ortamı olarak kullanılıyor açıkçası. Dolayısıyla çocuğun örneğin sabah uyandığı zamanki el yıkama, kahvaltı yapma, oyun oynama, işte gün içerisindeki kitap okuma, yemek yeme, belki banyo yapma gibi temizlik, beslenme gibi rutinler çok değerli öğrenme veya öğretim fırsatları için değerli ortamlar olarak karşımıza çıkmakta. Bir diğeri etkinlikler, yani planlanmış veya yarı planlanmış etkinlikler, kitap okuma etkinliği gibi, örneğin oyun etkinliği gibi etkinlikler ve en sonda geçişler dediğimiz, yani etkinlikten etkinliğe geçiş, evden parka geçiş, evden okula geçiş, oradan arabaya, her türlü geçiş açıkçası doğal öğretim sürecinde aktif olarak kullanılabilecek süreçlerden biri. Doğal öğretimin bir diğer önemli özelliği de aslında çocuğun ilgi duyduğu, çocuğun ilgilendiği veya duyarlılık gösterdiği nesneler, oyuncaklar veya sözel yanıtlar, o ilgisinin yetişkin tarafından karşılanması aslında doğal bir pekiştireç olarak çocuğu motive eden bir süreç. Dolayısıyla da çocuk o söylemek istediği, yapmak istediği, almak istediği şeye doğal olarak ulaştığı zaman bunu bir daha yapma niyetini göstermekte. Ve en önemli belki de ve sonuncu doğal öğretim sürecinin özelliği de öğretilen veya öğrenilmesi amaçlanan hedeflerin daha hızlı kazanımının sağlanması Kazanımların kalıcılığının sağlanması ve en önemlisi de belki genellemeye yardım etmesi. Yani amaçlar farklı ortamda, farklı kişiler ve farklı zamanlarda aslında hedeflendiğinde, odaklanıldığında bu çocuk için belirlenen amaçlar çocuk tarafından daha çabuk edinilebiliyor, daha kalıcı hale gelebiliyor ve doğal olarak da bu çocuğun bu amaçları farklı ortama, farklı kişiye ve farklı zamana genellemesi de oldukça kolaylaşabiliyor. O yüzden doğal öğretim süreci gerçekten alan yazında söylenenin aksine veya ötesinde sadece genellemeye hitap etmiyor. Aynı zamanda edinim ve kalıcılığa gerçekten planlandığı zaman katkı sunan bir süreç. Doğal öğretim sürecinde 3N dediğimiz bir süreç söz konusu. 3N'nin birinci N'si ne demek? Ne? Yani amacımız ne? Yani çocuğa ne öğretmeyi hedefliyoruz? Yani çocuğun ne kazanması gerekiyor? İkinci ne? Nerede demek? Yani biz peki bu amacı, çocuk için belirlediğimiz bu amacı, bu kazanımı, bu hedefi nerede, gün içinde nerede çalışabiliriz? Nerede fırsatlarımız var? Az önce rutinleri saydık hatırlarsanız. Bu rutinler sırasında çocuk için belirlediğimiz amaçları nasıl destekleyebilirizin sorusundan önce gelen soru nerede? Üçüncü soru da nasıl? Yani hangi yöntem, strateji veya çevresel düzenlemelerle açıkçası doğal öğretim sürecini planlayarak çocuk için belirlediğimiz amaçları çalışabiliriz. Dolayısıyla ne, nerede ve nasıl doğal öğretim sürecindeki 3N kavramı ve bu 3N'nin ne anlama geldiğini ifade ediyor. Örneğin renkleri amaçladığımız bir çocukta, yani ana renkleri öğretmeye çalıştığımız bir çocukta ne dediğimiz kısım, birinci ne, 4 ana rengin örneğin kazanılması gibi bir genel ifade olacakken, nerede kısmı örneğin sabah giyinirken pijamasındaki renkleriyle ilgili konuşmak, giydiği kıyafetler hakkında konuşmak, beslenme rutini sırasında masadaki renkli tabaklar, kaşıklar veya bardaklarla, plastik renkli bardaklarla ilgili konuşmak, etkinlik sırasında boyama etkinliğinde işte boyama kalemleri veya renkli kağıtlarla ilgili konuşmak, oyun oynarken oyuncakların renklerine vurgu yapmak, sokakta geçiş sırasında yürürken veya evden çıkarken kapının rengine vurgu yapmak, ayakkabının rengine vurgu yapmak veya dışarıda gözlemlenen ağaçlar veya arabaların renklerine vurgu yapmak gibi düşündüğümüz zaman bakın gün içerisindeki rutinler, etkinlikler ve geçişler sırasında aslında ne ve neredenin yanıtlarını aldık. Peki nasıl kısmına da geldiğimiz zaman Çocuğun bulunduğu gelişimsel destek düzeyi temelinde aslında örneğin renkler kavramına döndüğümüz zaman henüz renkleri edinmemiş bir çocuk ise ve henüz üretemeyen, sözel olarak çıktı söyleyemeyen bir çocuk için yanıt beklemeden model olma stratejisi, yani bol bol model olma, evet siyah pantolon, kırmızı kazak, sarı araba, yeşil ayakkabı gibi sürekli renklere vurgu yapan modellemeler burada örneğin nasılında karşılığı olacak. Ve bunu bir plan çerçevesinde doğal öğretim planı adını verdiğimiz DÖP dediğimiz bir tablo aslında oldukça basit ve ilgili kitapçıkta da detayları var bunun. Plan çerçevesinde tablolaştırıldığı zaman aslında çocuklar için çalıştığımız, hedeflediğimiz kazanımların çoğunun inanın günlük rutinler, etkinlikler ve geçişler sırasında çalışılabileceğini göreceğiz.